Fazla güven saygıyı azaltır. Sıradanlık küçümsenmeye mal olur. Başkaları için çok çaba harcamak bizleri sömürülmeye elverişli yapar diyor Balzac, önemli bir dünya klasiği olan Vadideki Zambak romanında. Bu roman on dokuzuncu yüzyıl Fransız edebiyatının iki büyük yöneliminin, romantizmle gerçeklik akımının kavşak noktasında ortaya çıkar ve dünyanın en ünlü aşk romanlarından biri olarak yerini alır. Balzac, aşka derin bir gerçeklik kazandırırken, çağının toplumsal olgularını ve koşullarını yansıtmaya da büyük özen gösterir. Aynı zamanda Balzac'ın çocukluğunda çektiği acıların ve yıkıntıların bütün izleri bu romanda görülür. Vadideki Zambak'taki olaylar bin sekiz yüz dokuz bin sekiz yüz otuz altı yılları Fransa'sının taşrasında ve Paris'inde geçer. Romanın kahramanları sıradan insanlar değil, soylulardır. İçinde yaşadığı toplumu ve bu toplumdaki belirgin tipleri eşsiz bir gözlemcilik ve titizlikle eksiksiz olarak canlandıran Balzac'ın yaşamında özel bir yere sahip olan Vadideki Zambak, platonik ve umutsuz bir aşkı konu alır. Balzac, üzerinde en çok çalıştığı, en kusursuz, en büyük romanlarından birini yarattığı inancındaydı. Eser ilk yayınlandığı zamanlar beklediği ilgiyi göremese de daha sonra yazarın en sevilen, en çok okunan romanlarından.